Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan ve başarılı bulduğum bir al-sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken iki farklı indikatör kullanıyoruz. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda kullanabilirsiniz. Bu stratejiyi bir saatlik grafiklerde kullanacağız. Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Stop olmamız gereken yerler nelerdir? İşlemden nereden çıkmamız gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim bu eğitim videomuzda. Öncelikle anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Eğitim videomuza geçmeden önce <clears throat> bizim kendimize ait olan Miami ve Hermes Smart Money Concept indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek bizim indikatörlerimizi kullanabilirler. İndikatörlerimizin içinde trend, destek, direnç bölgeleri, sell side, buy side dediğimiz likidite bölgeleri, market kırılım bölgeleri, Fibonacci ve birçok şey mevcuttur arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi kullanmak isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında Telegram kanalımız mevcuttur. Oraya gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Öncelikle eğitim videomuzda ben bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde anlatacağım. Grafik periyodumuz bir saatlik bir grafik. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörümü görüyorsunuz. Biri hareketli ortalama yakınsama ıraksama dediğimiz M A C D indikatörü. Diğeri de O B V M A C D indikatörü arkadaşlar. Bu indikatörü açarken yayıncısının aynı olmasına özen gösterelim. Ardından ekranımızı büyütüyorum daha net bir şekilde görüntü alalım diye. Ve indikatörlerimizi sırayla açıyorum. İlk açtığımız O B V indikatörümüz, alt tarafta da M A C D indikatörümüz arkadaşlar. Bu indikatör, e, bir trend indikatörüdür. Yani mevcut var olan bir trend durumunda bizim çok fazla işimize yarayacaktır. Yatay piyasalarda çok fazla verim sağlayamayız. Çünkü birçok indikatörde verim sağlayamayız yatay piyasada. Ama trend indikatörlerinde Bu diğer indikatörlere göre daha fazla bu oran. Çünkü trend oluşması gerekiyor. Trendle beraber yüksek oranda karlar yakalayabiliyoruz trend indikatörleri kullanırken. Öncelikle O B V M A C D indikatörünün ben içinde girdiler bölümünde bulan, bulunan show sinyali açtım. Bu show sinyal dediğimizde O B V indikatörümüzün üzerinde artı ve iki tane artı veriyor. Mavi artılar long sinyalini, kırmızı artılar ise short sinyalini bize söylüyor. M A C D indikatörümüzün girdiler bölümüne geldiğimiz zaman hızlı uzunluğumuzu yüz, yavaş uzunluk iki yüz, sinyal uzunluğumuzu da elli yapıyorum arkadaşlar. Stil bölümüne geliyoruz. M A C D'yi ve sinyal çizgisini kapatıyoruz. Sadece burada sıfır çizgisi olarak açık kalıyor. Zaten bu da transparan görünmüyor. Yani burada sadece histogramımız açık kalmış oluyor. Burada gördüğümüz olduğunuz gibi. Peki histogram bizim sadece ne işimize yarayacak? M A C D bir trend indikatörü olduğu için doğrudan yeşil bölgeler oluştuğunda bizim için bir yükselen trendi, kırmızı bölgeler oluştuğunda da bizim için bir düşüş trendini bizlere gösterecek. Bununla beraber biz O B V indikatöründeki bu mevcut artıları, mavi artımı, kırmızı artımı neye göre işleme girip neye göre işleme çıkacağımızda buradaki hem M A C D ile kontrol ederek hem de O B V'den gelen sinyallerle sinyalleri değerlendirmeye çalışacağız. Aslında buradaki mantık basit. Eğer düşüş bir trendindeysek buradaki yükseliş sinyallerini değerlendirmeyeceğiz. Daha çok düşüş sinyallerini değerlendireceğiz. Eğer yükselen bir trenddeysek buradaki düşüş sinyallerini değerlendirmeyeceğiz. Yükselen sinyal, yükseliş sinyallerini değerlendireceğiz. Yani bizim buradaki mantığımız basit arkadaşlar. Şimdi öncelikle sinyallerimizi kontrol edelim. Neye göre işleme girmemiz gerekiyor? Neye göre işlemden çıkmamız gerekiyor? Nasıl kar almamız gerekiyor? Bunlar hakkında şimdi sizlere detaylı bilgiler vereyim. Öncelikle ilk bakacağımız şey bizim mevcut trendimiz. Yani bizim trendimiz şu anda en sonda bir düşüş trendini gösteriyor. Ona bakacağız. Eğer düşüş bir trendindeysek bizim bakmamız gereken yine düşüş sinyalleri olacak. Şurada baktığımız zaman arkadaşlar bakın şuradaki sinyalle bir düşüş sinyali geliyor ve arkasından şuradaki mum, mumun kapanışından itibaren ben işleme girebilirim. Yani şu mumdan kapattım. İşte düşüş nereye kadar? Şu bölgeye kadar yüzde bir buçuk, yüzde bir nokta otuz ikilik bir düşüş olmuş. Peki düşüş devam etti ve şurada bir mavi görmüş olduğunuz gibi artı attı. Burada ne yapmam gerekiyor? İşleme burada girdiysem şöyle göstereyim. <clears throat> Şu mavinin geldiği mum, yani şuradaki mum. Şu mumun kapanışında işlemden çıkmam gerekiyor. Bu da bana sıfır nokta seksen altılık bir kar oranı sağlamış oluyor short yönlü.
Yine geriye doğru gittiğimizde şu bölgede görmüş olduğunuz gibi bir yükselen trend yok ama mavi artımız gelmiş. Fiyat yine yükselmiş ama buradaki sinyale dikkat et, dikkat etmiyorum. Arkasından görmüş olduğunuz gibi kırmızı gelmiş ama yükselen bir trendim devam ediyor. Yine risk almıyorum. Ama burada şöyle bir risk alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten düzenli bir şekilde aşağı yönlü bir düşüş eğiliminin olduğunu gördüğümüz zaman hani riske girebiliriz ama bunu eğer finansal piyasalara ve indikatörlere çok hakim değilseniz tavsiye etmiyorum. Olabildiği kadar mavilerde işleme girmeye çalışın derim. Yani şöyle <clears throat> şurada mavide bize bir sinyal gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki mavide bana sinyal geldikten sonra şu mumun kapanışından sonra nereye kadar yaklaşık yüzde sıfır nokta otuz beşlik bir yükseliş var. Şuradaki kırmızı mumumuz da şurada da kapatmış. Yani şurada hemen hemen aldığım ve sattığım yer hemen hemen aynı. Burada komisyona vermiş oluyorum işlemi. Çünkü piyasa yatay bir piyasa. Arkasından burada bir yine aynı şekilde yükseliş sinyali var görmüş olduğunuz gibi. Burada işleme girdikten sonra şu bölgede yaklaşık tepesi sıfır nokta seksen dört gayet iyi bir şekilde kar vermiş. Ama oldu da mavide çıktığımızı, kırmızıda çıktığımızı gördüğümüz, kırmızıda çıktığımızı varsaydığımız zaman bile yine sıfır nokta onluk karımızı almış oluyoruz. Yani aslında buradaki artıların anlamı bu. Birinde giriyoruz, bir sonraki sinyal geldiğinde çıkmak için o sinyali kullanıyoruz. Şimdi burada histogramda dikkat etmemiz gereken yer ise şu. Histogramın mumları görmüş olduğunuz gibi ne kadar büyük olursa trend o kadar güçlü. Ama histogramın rengi solmaya başladığı zaman, yani şu anda yeşil ve arkasından soluk yeşiller gelmeye başladığı zaman ve sıralı bir şekilde yeşiller aşağı doğru düşmeye başladığı zaman oradaki mevcut trendin düştüğünü görüyoruz. Oradaki mevcut trend düştüğü zaman ne oluyor? İşte burada görmüş olduğunuz gibi bir yatay piyasa oluyor ve bu yatay piyasada artık hani kar almamız zorlaşıyor. Kar almamız, almamız zorlaştığı için de işlemde kalma süremizi de kısalt, kısaltmamız gerekiyor. Yani ani fiyat tepkilerinde sıfır beş yüzde birlik fiyatları hemen alıp işlemden çıkmak bizim için daha karlı olacaktır. Ve fiyat artık görmüş olduğunuz gibi az önce de söylediğim gibi histogram soluk renkli aşağı yönlü bir düşüş sergiliyorsa, eğer indikatörlere hakimsek ve grafiği çok iyi bir şekilde okuyorsak ters yönündeki işlemlere de girebiliriz. Ama hakim değilsek bunu tavsiye etmiyorum. Ardından başka mavi sinyallerimize baktığımız zaman, yani size anlatmak istediğim şöyle yapalım. Bakın şurada bir mavi sinyalimiz gelmiş. Mavi artı. Görmüş olduğunuz gibi histogramımızda gayet koyu mavi yani. Ve arkasından bize şurada bir sinyal verdikten sonra fiyatımız şuraya kadar yükselmiş. yüzde bir nokta seksen dokuz.
Nerede bize kırmızı artı atmış? Burada atmış. Yani şurada bile çıksak, attığı yerde çıksak işlemden bize sıfır nokta doksan ikilik yani hemen hemen yüzde birlik bir kar payı veriyor. Ama şuraya baktığımız zaman da yüzde bir nokta doksan iki dediğimiz yani yüzde ikiye yakın bir karımız da mevcut. Arkasındaki artıya baktığımız zaman bakın şurada şu mum da veriyor. Yine koyu, bunu değerlendirebiliriz. Şuradaki mum da veriyor. Ve burada ilk tepkim kaçsa sıfır nokta altmış yedi alırım. Ama oldu da kırmızı geldi arkasından. Kırmızı da çıkacağım. Yaklaşık bana sıfır nokta otuz altılıkta bir stop zararı olmuş oluyor. Yani zarar etmekten korkmayın. Önemli olan mantığını anlayın. Yine geriye doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar bakın. Şurada bize bir sinyal geliyor. Mavi bir histogramımız mevcut. Mavi sinyalimiz mevcut. Yeni bir kesişim, yani önceden düşen bir trendten yükselen bir trende geçmiş ve bize sinyali burada veriyor. Ve buradaki sinyalden işleme girdiğimiz zaman da şunu şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, yaklaşık şuradaki muma kadar yüzde üç nokta doksan, hatta yüzde dörde kadar fiyat, yüzde dört buçuğa kadar karımız çıkmış ve kırmızı mum attığı yer şuradaki mum, kırmızı mum attığı yerde bile işlemden çıksam üç nokta altmış yedilik bir kar oranını çok rahat bir şekilde almış oluyorum. Ve yine geldik şu bölgeye. Bakın düşen bir trend var. Soluk bir renkli. Az önce söylemiş olduğum gibi. Hani eğer tecrübeniz varsa işlemlere girin. Tecrübeniz yoksa buradaki işlemleri hiçbir şekilde görmeyin ve işlem, işleme bulaşmayın. Olabildiği kadar net görüntüleri alın. Düşen bir trenddeyiz ve burada bir short yönlü bir sinyal girersek ne olur? Ona bakalım. Short yönlü bir sinyal girdiğimizde yaklaşık hemen hemen yüzde bir nokta doksan dörtlük bir karımız var. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta ne? Histogram artık yeşile dönüyor. Yani düşen trendten yeşile dönüyor. O yüzden bu durumlarda gireceksek de histogram artık yeşile döndüğü yerde, yani şu bölgede işlemden çıkmamız gerekiyor. Bu da bize sıfır nokta yetmiş sekizlik bir kar oranı vermiş oluyor. Şurada bir mavi sinyalimiz var görmüş olduğunuz gibi ama histogramımız kırmızı. O yüzden buradaki sinyale uymuyoruz. Her ne kadar da fiyat yükselse de. Önemli olan nokta bu arkadaşlar. Bakın burada bir artı sinyalimiz var. Histogram her ne kadar artık trendten düşse de görmüş olduğunuz gibi kırmızıya kadar bunu değerlendirebiliriz. Yani histogramın kırmızıya geçmesine kadar değerlendirebiliriz. Buraya kadar yaklaşık yüzde bire yakın yüzde sıfır nokta doksan bir kar veriyor. Ama arkasında şuradaki mumda bir sinyal veriyor. O da yaklaşık sıfır nokta otuzluk bir stop oranı bizlere göstermiş oluyor. Yani mantık basit. Bizim için önemli olan şey buradaki trendin yönünde işlem almak. Zaten trendin yönün tersine işlem açmak burada çok tehlikelidir. Bir trend indikatörü kullanıyoruz. Trend hangi tarafa meyilli ise bizim de o tarafa işlem açmamız gerekiyor. O B V'nin içindeki artıları dikkate almamız gerekiyor. M A C D indikatörünün histogramını dikkate al-, almamız gerekiyor. Özellikle de M A C D'nin, hani M A C D diyoruz, isimleri çok kolay gibi geliyor. Aslında çok söylendiği kadar kolay değil. Buradaki histogramın hepsinin bir anlamı var. Koyu mavi olması, soluk mavi olması, histogramın iki yüz bölgelerinden aşağı düşmesi, işte burada görmüş olduğunuz gibi referans aralıkları mevcut. Bunlar çok detaylı konular. Eğer bu konulara zaten ilginiz varsa bunları açıp hem ister benim kanalımdan, videolardan, bunları daha önce çok kez anlattım, oradan bakabilirsiniz. İsterseniz de YouTube veya da Google üzerinden araştırabilirsiniz. Yani aslında başarının temeli kendimizi eğitmektir, eğitimli olmaktır. Benim burada anlatmış, anlatmak istediğim şey şudur arkadaşlar. Burada indikatörleri nasıl kullanırız, nasıl başarıya gideriz? Bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum ve olabildiği kadar da sizlere finansal okul, okur yazarlık sağlamaya çalışıyorum. Umarım da faydası dokunuyordur. İster indikatörleri bu şekilde kullanın, isterseniz de kendi mevcut kullanmış olduğunuz bir strateji vardır. Buradaki anlatmış olduğum indikatörlerden birini kendi stratejinize entegre edip kullanabilirsiniz. Videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi Hermes ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek de bizim indikatörlerimizi kullanabilirler. Benim bu eğitim videosunda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.